Ankara'da Gençlik ve Spor Bakanlığı konferans salonunda Bosna Hersek rüzgarı esti.
Recep abi hoş geldin.
Bosna Türkiye Kardeşlik Federasyonu tarafından düzenlenen on ikinci Bosna Türkiye Kardeşlik Ödülleri töreninde Boşnak sanatçı Amna Keskin seslendirdiği şarkılarıyla salondakilere unutulmaz bir gece yaşattı. Sanatçı Alişan da gecede sahne alan isimler arasındaydı. Seslendirdiği birbirinden güzel şarkılara salondaki gençler de hep bir ağızdan eşlik etti. Ödül törenine AK Parti Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Turgut Altınok, Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı Enes Eminoğlu, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Serdar Çam, Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Refik Tuzcuoğlu, medya temsilcileri ve çok sayıda davetli katıldı. Ödül töreninin açılışında ilk sözü Bosna Türkiye Kardeşlik Federasyonu Başkanı Orhan Çakmak aldı.
Münira Subasic biliyorsunuz şehit anneleri, Srebrenica şehit anneleri lideri annemiz. yetmiş iki akrabası gözünün önünde katledilerek toplu mezarlara gömülmüş bir insan. İçerisinde yedi sekiz yaşında çocuklar da var. Aynen bir canlı yayında Sayın Bakanım şöyle bir şey söyledi, hiç unutmuyorum. Eğer dedi doksan iki senesinde Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin başında olsaydı vallahi Sırplar bize bunu yapamazdı dedi. İşte liderlik bu kadar önemli.
Ardından sahneye gelen bakan yardımcıları Türkiye-Bosna Hersek birlikteliği ve kardeşliğinin önemine vurgu yaptı.
Bosna'daki, Balkanlardaki kardeşlerimizin Türkiye ile irtibatını her gün daha da arttırması önemlidir. Bizlerin oraları boş bırakmaması, çeşitli vesilelerle oralarda ziyaretlerde bulunmamız, özellikle akrabaları olanların oralara gidip sıla-i rahimde bulunması, istişareleri, ilişkileri arttırması çok önemli.
Aliya İzzetbegoviç'in söylemiş olduğu bir söz vardır. Cumhurbaşkanımıza hitaben der ki, Bosna Hersek sizin kız kardeşinizdir. Kız kardeşinizi size emanet ediyorum der. Biz bu kadim değerlerimizden gelen emanete bütün bir sadakatimizle bağlı olduğumuzu burada ifade etmek isteriz.
Konuşmaların ardından ödül törenine geçildi. Anadolu Medya Grup Vakfı'nın yayın organları Kontv, Yeni Konya Gazetesi, Konya F M, konhaber nokta com, Mirajans ve belge nokta com nokta tr hizmetlerinden dolayı ödüle layık görüldü.
Ee, baba hoş geldin.
Vakıf adına ödülü Anadolu Medya Grup Vakfı Başkanı Ahmet Özer aldı.
Bosna'ya en çok katkısı olan insanlardan bir tanesidir. Savaş dönemi dahil e, maddi manevi yardımları oraya kadar gitmesinde kendisi bizzat gitmiştir. Çok büyük hizmetler yapmıştır. Onun için müsaadenizle ben bir ödül takdim etmek istiyorum ona.
Orhan inançlı bir insan. İnandığını mutlaka ne pahasına olursa olsun yapan bir insan. Asla dönmez. Bosna Hersek'le ilgili hep misafirlerimiz ifade ettiler. Ben gittiğim zaman da orada gerçekten kendimi kendi evimde, Türkiye'de gibi hissettim. Her şeyle, oradaki dostluklar, misafirlikler, insanların ilişkileri, her şeyle gerçekten Orhan Bey dediği gibi Bosna Türkiye, Türkiye Bosna'dır.
Gece çekilen hatıra fotoğrafıyla sona erdi.
Hoş geldin diyoruz sevgili kardeşimize.